Gelseniz aga.
Olacağım bugün. Bildiğiniz gibi iki gün önce Y K S vardı ve
Harbiden o kadar zekisin, tamam mı? Öyle bir düzenek yapıyorsun. Satılıyor mu internette? Hastiktir ya.
her sene olduğu gibi bu sene de acaba sorular çalındı mı, acaba kopya çekenler oldu mu gibi tartışmalar ortaya çıktı. Ve bu sınavda gerçekten de kopya çeken birisi tespit edildi ve adam tutuklandı.
He, kapanmış. Galiba öyle duydum.
Evet, tutuklandı. Yani ben bugüne kadar Y K S'den kopya çekmenin cezasının hapis olabileceğini hiçbir şekilde düşünmüyordum.
Prezmacığım teşekkür ederim.
Bu arada olması gereken bence bu yani. Sonuç olarak bu insanlar birçok insanın emeğine giriyor. Çünkü bu Y K S öyle okul sınavlarında aldığınız doksanlara, yüzlere benzemiyor. Siz eğer ki kopya çekerseniz haksız bir şekilde başka insanların önüne geçmiş oluyorsunuz.
Doğru.
Ama dediğim gibi bunun cezasının hapis cezası olduğunu bilmiyordum. Fakat şahıs gerçekten de bu sebepten dolayı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Peki sınavda nasıl kopya çekti derseniz? Yapay zekayla. Evet, bildiğiniz yapay zekayla. Yani o
<laughs> Kanka. <laughs> Devils hoş geldin. Vallahi iyi, iyi sayılırım ya. Hikayeli oyun oynayacağım. Oyuna odaklanacağım ya. Sıkıntısız atlatırım diye düşünüyorum bugünü. Ay bugün arkadaşlar diğer tarafta yayındaydık. Allah'ım ne ne daraldık ne daraldık ya. Kafayı falan yedik ya. Neyse devam.
sözde çok güvenli olan telefonunuzu dahi sokamadığınız Y K S, bırakın içeri telefon sokmayı, adamı koskocaman bir düzenekle içeri almışlar. Tabii ki şahıs bu düzeneği ayakkabısının içinde saklamış. Daha sonrasında ise lavaboya giderek düzeneği üstüne almış ve yapay zekayla çatır çatır kopya çekmiş. Kopya çektiği ne zaman tespit edildi bilmiyorum. Ancak polisler şahsın hal ve hareketlerinden şüphelendiği için araştırma kararı almışlar. Yani adam eğer ki heyecan yapmasaydı büyük ihtimalle kopyasını çekecekti ve gidecekti. Başına da hiçbir şey gelmeyecekti.
Oyuna takıldım.
Bu olayla ilgili elimizde de bir görüntü var. Daha net bir şekilde anlamanız için önce görüntüleri izleyelim, ardından
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben yapsam ben de yakalanırım. Ben çok heyecanlanırım. Ses az mı?
yorumlayalım.
Allah Allah.
E, tavırlarından ve davranışlarından şüphelendiğimiz bir şahsın üzerinde yapılan aramada şahsın ayakkabısının iç astarına koymuş olduğu kopya düzeneklerinin çıktığı ve şahsın sınavda kopyaya çektiği tespit edilmiştir. Şahsın üzerinden çıkan eşyalarda bir adet router dediğimiz e, cihaz olan, internet bağlantısı sağlayan ve bu internet bağlantısı aracılığıyla soruyu yapay zekaya gönderen ve yapay zeka aracılığıyla şahsın kulağına kulaklık vasıtasıyla veya hoparlör vasıtasıyla sorunun çözümünün geldiği bir sistem olarak kullanılan router. Aynı şekilde dışarıdan sesleri karşı tarafa iletmek için konuşulanın duyulması veya karşıdaki şahsın konuştuğunun duyulması için kullanılan elektronik olarak bir cep telefonu, içine sim kart takıldığı zaman otomatik olarak arayan kişi tarafından ya da gelen mesajlar direkt olarak şahsın kulaklığına okunuyor ve şahıs karşı konuşmayı duyabiliyor. Ayrıca şahsın üzerinden çıkan düğme görünümü verilmiş olan bir kamera ve bu kamerayla okutmuş olduğu soru router aracılığıyla yapay zekaya gidiyor ve yapay zeka bu soruyu cevaplayarak şahsa söylüyor.
Bak gösterecek şimdi.
Şimdi biz bu sorunun e, nasıl cevaplanacağını burada göstereceğiz.
Bak bak.
Düğme kamerayla yaklaştık.
Bir ülkenin istatistik kurumu tarafından yayımlanan raporunda ülke nüfusunun ortalama yaşının on yedi olduğu belirtilmiştir. Bu ülkenin nüfusuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Last of Us öleceğiz.
A. Doğum oranının yüksek olduğu. B. Yaşlı nüfus oranının yüksek olduğu. C. Ölüm oranının düşük olduğu. D. Gelişmiş bir ülke olduğu. E. Eğitim seviyesinin yüksek olduğu. Ortalama yaşın on yedi olması bu ülkenin nüfusunun genç olduğunu, dolayısıyla doğum oranının yüksek olduğunu gösterir. Doğru cevap, doğum oranının yüksek olduğu.
<laughs> Sorular okumak yavaş.
Yapay zeka bize sorunun cevabını doğum oranının yüksek olduğu olarak söylemiştir. Cevap A şıkkıdır. Yapay zeka görüntü aracılığıyla bunu algılayıp sorunun cevabını bize iletmektedir.
Görmüş olduğunuz gibi adamın kulaklığında bir kulaklık, elinde bir düğme kamera, yani bunlar
Press Noel'cim. <laughs> Bir kişi abonelik etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Evet evet çok yavaş okuyor. Ulan acaba sabah bize mesleğini söylemeyen arkadaş bu polis mi lan yüzü gizli?
Bunlar bayağı küçük oluyor. İnternetin çekmesi için bir router, bir de yapay zeka var. Ve adam <laughs> elindeki düğme kamerayla soruları okutuyor ve daha sonrasında yapay zeka soruyu çözüyor. Yapay zeka ile kopya çekme taktiği zaten çok fazla kullanılan bir şey.
Allah Allah.
Özellikle okul sınavlarında aranızda kullanmış olan illaki vardır. Ama böyle bir düzeneğin Y K S'ye
Allah var mı lan chat? Var mı lan chatte? Devam edeceğiz Last of Us'a. Evet evet birazdan geçeceğim. Var mı chatte şu düzenekle? Ulan biz bacağımıza falan yazıyorduk lan. Etek giyiyorduk ya bacağımıza yazıyorduk ya da işte böyle kağıda yazıyorduk. Böyle eteğin şu iç kısmına iğneliyorduk onu. Böyle çevirip çevirip okuyorduk. Var mı? Telefonuna bakan var bizde. Var. Ben yere yazıyordum. Çoraba kağıt sokar. E tamam işte çorap, ceketin iç kısmı şöyle ceket şöyle açıp şuradan bakarsın falan. İğnelerdik böyle. Bende lens var. Görsel yayın yapıyor. Ya Taner. <laughs> Hiç kopyaya bulaşmadı. En güzeli Mamim ya. Ya Mami ben o yayın on üç tane A W P kili aldım. Niye üç tanesini koydun ya? Şöyle çat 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 arka arkaya koysana Mami. Ben lisedeyken Apple dört yeni çıkmıştı kağıda yazıyorduk. Öyleydi bizde. Bir tane tarih hocamız vardı. Çok muazzam bir adamdı. kırk, kırk dakika ders süresince otuz dakika kopya çekmemize izin veriyordu. Ama kopya çekmeyi nasıl biliyor musun? Defterden değil, kitaptan değil. Kopya kağıdı hazırlayacaksın. Kendin hazırlayacaksın. Kendin yazacaksın. Kopya kağıdı yazdığın zaman kopya çekmene izin veriyordu. Son on dakikada diyordu ki kaldırın diyordu. Artık yasak, her şey yasak diyordu. Normal devam ediyordu.
Aynen öyle öğreniyorsun kafasındaydı. Ama kankacığım şimdi mamicim seninki de ekmek de şimdi üç tane vurunca sanki şey gibi anladın mı? Bala götü üç tanesini vurmuş mu gibi böyle arka arkaya çat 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 koysam mükemmel olur. Sınıfça kopya çekiyorduk öyle. Ya işte adam diyordu ki onları yazarken kafanıza girer zaten diyordu. Şu çok enteresan bir sistemmiş ya.
Sokulabileceği gerçekten benim de aklımın ucundan geçmezdi. Ki dostlarım, bu adam sadece yakalanan kişilerden bir tanesi. Büyük ihtimalle bir sürü kişi Y K S'de kopya çekmiştir ve hiçbir şekilde yakalanmamıştır.
İptal.
Yani ben bir akıllının bu adam olduğunu şahsen düşünmüyorum. Ama zekice bir taktik mi? Kesinlikle çok zekice. Adam gerçekten her ince ayrıntısına kadar düşünmüş ama heyecan yaptığı için yakalanmış. Kendisine bu kopya düzeninde yardım eden bir şahıs daha varmış. Ancak bu şahsın ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Yani başına herhangi bir şey gelmedi. İnternet ortamında bu adamın tutuklanmaması gerektiğini savunanlar da olmuş elbette. Bazı insanlar eğer ki adam bu kadar zeki ise zaten bırakın iyi bir yerlere gelsin vesaire demiş.
<laughs> Hayır o kadar.
Bunların bir kısmı elbette şaka yapıyor ancak bir kısmı da gerçek. O yüzden şunu söylemek isterim ki ya bazı insanların kafası sadece kopya çekmeye yarıyor.
Kanka o kadar zekiyse çalışsaymış.
Şahsen ben bu adamların kopya çekmekten başka bir şeyi becerebileceklerini düşünmüyorum. Tutuklanmış olması beni de gerçekten şaşırttı ama hak etti mi? Kesinlikle hak etti. Sonuç olarak eğer ki bu sınava ben girmiş olsaydım eğer kopya çeken bir insanın benim önüme geçmesini istemezdim. Çünkü o kişi benim önüme geçtiği zaman benim sıralamam düşüyor haliyle.
Ben de istemezdim.
Ve benim vermiş olduğum bütün emek bu insanlar yüzünden boşa gitmiş olacaktı. Ama işin altında büyük ihtimalle birkaç şey daha vardır. Yani sadece kopya çektiği için tutuklanacağını ben şahsen düşünmüyorum. Evet, gerçekten değişik bir olaydı.
Başka ne olacak?
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay. Bay. Bay.